Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vs atacağız. Yiğit'le birlikte. Şu an benim seçeceğim karakter. Siz görüyorsunuz Yiğit ama görmüyor. Bunu seçeceğim. Yiğit başlayalım hadi.
Başladık.
Ne?
Aynı.
Bir de kostümlü.
Harbiden kostümler de aynı.
Oha arkadaşlar şansa bakın ya.
Yuh. Abi şansı bak. Abi benim internet çekmiyor. Sen beni yendin ki.
Benimki hiç çekmiyor. Arkadaşlar kandırıyorum. Arkadaşlar kandırıyorum. Şu an o beni duymuyor. Mikrofonu kapattım. Ya Yiğit ne yapıyor? Neredesin? Söyle bakayım. Oha ben 7 yüküm var.
Ya benim biri var.
Oha 10 yüküm var.
O mu o? Abi ben o zaman yükleri alıyorum artık, beklemiyorum.
Aa!
Oğlum sen tam yük topladın.
Yiğit ne yapacağım? Arkadaşlar benim seçeceğim karakter yok. Bunu seçmeyeyim ya da. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Şu an Yiğit'i bekliyoruz. Yiğit 2 saat ne yapıyor? Heh, başladık.
Arkadaşlar ya,
Ya yeter lan.
ya abi bıktım ya. Daha ikinci karakter bir de.
Ne yapıyorsun? Hile mi açtın lan? Arkadaşlar net hile açtın net. Hile mi açtın lan, doğruyu söyle.
Görme hilesi açtım. Senden gizli.
Oğlum hile yok ki Brawl Stars'ta, neyse.
Var. Ben kod buldum. Kod buldum, oradan şey yapıyorum.
Yiğit. Oha. Ortada 5 tane yük var. Buraya gelme, öldürürüm seni. Oha bir tane gücüm var, tamam. İleri atıyorum. Bütün mermilerim doluyor.
Abi nasıl bir seçim?
Oğlum sen bana tek atarsın. Tek atacak.
Abi ben hedef tahtası uzunlaştırdım önce.
Vuramıyor ki. <laughs> Adam sen. Onunla yakınlama gelme onu bastığında.
Arkadaşlar Metehan hileli bu arada.
Ne alaka?
Metehan'ın internet çekme hilesi var.
Yani internetim çekiyor, ne olacak? <gasps> Ölüyordu.
<laughs>
Alt tarafı internetim çekiyor, seninki çekmiyor. Siz görüyorsunuz ama Yiğit görmüyor. Yiğit şu an mikrofonu kapattım. Yiğit neyse, güçsüz karakter seçecektim de güçlü seçeyim bari.
Bunu tahmin edemezsin. Bu aynı olamaz.
Nasıl? Ya abi olursa ben daha ne diyeyim? Başla.
Öyle özelliklerimi seçiyorum.
Sen beni bununla aynı yap, ben daha ne diyeyim?
Abi yine aynısı çıkmaz.
İnşallah, inşallah.
Çıkmaz. Çıktı.
<laughs> Oğlum sende hile var ha.
Abi sende de var. Sen benim seçtiğimi nereden öğreniyorsun?
Oğlum bir de canımız da aynı he. Asıl sen nasıl öğreniyorsun?
Arkadaşlar bu arada ben Metehan'dan korkuma kaçıyorum.
Dursana.
Uzakta saldırıyorum herkese.
Normalde hiç korkan demiyor da neyse. Şuradasın değil mi? Neyse hadi gel. Şöyle bakayım. Aa! Gel benim, onlar benim, onlar benim, onlar benim. Aa, ölüyorum, ölüyorum. Yer.
5'e 5'e değiştir. Lütfen. Kanka küserim. 5'e 5 yap. 5'e 5, 5'e 5, 5'e 5.
Yiğit yersin diye şey yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya da bunu seçmeyeyim ya. Ya da şunu mu seçsem?
Lütfen bu da aynı çıkmasın. Lütfen.
İnşallah. Hadi başlayalım.
Bu arada Trunk'un şeyini bayağı merak ettim.
Hadi.
İnşallah bu sefer ne olmaz. Tamam, Trunk'u seçmedin değil mi?
Evet.
Trunk'u seçmedin. Ya seçmedin.
<laughs> Yuh.
Arkadaşlar bu...
Sende ne hile var ya?
Abi sende var, sende, bende değil. Sen benimkileri biliyorsun. Ben seninkileri değil.
Sen benim söyleyeceğim. Şu an herkes baş şahit.
Abi bana sert dediler de ben hile kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. Bak. Bunlar benim. Bak. Öleceğim.
Oh. Ultisi de olmamış. Abi 5'e 5 yap daha hem daha güzel olur. Ah, 5'e 5.
Lan.
Abi beni karşıya ver.
Dur vereceğim.
Karşıya ver.
Arkadaşlar şimdi az bir Yiğit'le şey yapacağım. Karşıya ne koyacağım biliyor musunuz? Seçiyorum şimdi. Aa, kendi bunu koyamıyor mu? Kazıya koydum karşıya.
Abi karşıya kazıkları mı koydun?
Evet. <laughs>
Abi karşısı full kazı olsun.
Zaten karşı full kazı olacak arkadaşlar.
Biz ikimiz karşı full kazı.
Yok, karşı 3 tane kazı, 2 tane de Kenji.
Yani bir tane de Frank.
Ne Frank ya?
Frank. Abi aynı karakterleri seçmeyeceğiz değil mi?
Yok kanka, aynı karakterleri seçebiliriz şu an.
Ben bunu seçiyorum.
Oğlum bayağı güçlü bir şey seç ya. Bence sen Edgar'ı seç.
Doğru, karşıda kaze var. Ben Edgar'ı seçtim. Seçilmedi deme. Seçilmedi.
Oha ya. Birazcık fazla. Bir de bunlar bot. Net nane yedik biz.
Ne? Ben de ultimi dolduruyorum kanka. Onları almak için.
Ben de bomba.
Kanka ultimi doldu bile.
Oha oha. Direkt oha. Yiğit bunlar net bizi öldürdü. Oha, ben buna tak atarım ki. Onlar ezik mi?
Oğlum sadece bir tane kazayı öldürdüm bile.
Yiğit bak, bir tane sona kazı kalırsa işte o zaman naneye geliriz.
Yani.
Yiğit herkese şu an bana bir tane Kenji düşüyor. Belki sen 2 tane bulursun.
Ben kaze buluyorum, arıyorum. Kazeleri ben hemen öldürüyorum. Aa da kaze.
Ben
Kaze öldü. Oğlum iki tanelermiş.
öldün mü sen?
Oğlum iki tane kaze yan yanaydı. Oğlum oradalar.
Oha. Oo, hayırdır lan.
Sadece bir tanesini öldürebildim. Kanka ölürsün.
Çok hızlı. Ölür.
Oğlum hatta şey açsana, savaş arenası.
Yok. Nerede söylesene, sen görebilirsin.
Abi ben göremiyorum.
Hana. Nerede o zaman bu?
Botun nerede olduğunu göremiyorum.
Kesin ortada. E şimdi o 5 gücü var. Onu. Oh no. Gelsene, gel gel gel. Kork, acıtmayacağım.
Hiper ulti.
Acıtmayacağım, gel. Gerek yokmuş.
Yiğit bence...
Hiper ultim dolu. Ağlatacağım birazdan onları.
Yiğit onlar biz...
Abi sona bana bırak. Sondaki kazayı bana bırak.
Yo bırakmıyorum.
Ağlatırım. Oğlum Kenji ile kaze geliyor.
Oha! Herkesi tek atıyorum ben.
Oğlum Kenji ile kaze bana birlikte daldılar. Ama ben yine de yendim.
Yiğit iki kişi var bende. Sen de 3 seviyelik.
Oğlum Kenji'yi bana bırak.
Öldüm.
Nerede o Kenji?
Kaza bak, Kenji'ye çok saldırma, tamam mı? Çok güçlü.
Oğlum hiper ultim var. Birazdan onu ağlatırım.
Adamın da var.
Oğlum ben adamım. Gelsin de o. Birazdan bir görsün naneyi. Oğlum sen kimin arkadaşını öldürüyorsun? Sen kim?
<laughs>
Ya abi ya.
Sen kimin arkadaşını öldürürsün?
Abi ilk başta hiper ulti yapacaktım.
Ya abi.
İlk önce ultiye bastım, sonra hiper şarja bastım. O yüzden gittim ben.
Allah Allah. Nasıl? Oha. Hiç buraya gelme ya. Ben buraya öldürüyorum. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Beni koru sen.
Sen ölüyorsun yine.
Burada adam sana öldürür ha.
Hani öldürüyordu?
Gel o zaman şu kazıyı döv. Heh. Aferin köle.
Aa dövdüm.
Aferin köle. Şimdi git.
Bak.
Diğer kazıyı öldür.
Tamam öldüreyim. Nerede o kaze? Söyle yerini.
Şurada.
Emin misin?
Evet gördüm.
Bak hiper ulti atacağım oraya.
Bak.
Bak sen kazayı izle, ben de şey yapacağım. Göreceğim. Nerede?
Burada. Bak demiştim. Seni kandıracaktım ya. Yanlışlıkla gerçek doğru çıktı yanlışlıkla.
Oğlum şu an çalılıkta gitme dedim.
Nerede? Burada mı? Oo. Hiç vurmasın sana bak. Acıtıyor, acıtıyor. Acıtıyor.
Oğlum canını indirdim. Dalsana.
Dalıyorum lan, gel.
Oğlum 8000 canı var ya.
Nerede?
Dal ya dal.
Peki. Ben öldüm.
Abi karşılıyor. Full kaze yap, tamam mı? Bak şey yap şey yap.
Kenji daha güçlü. Sadece Kenji yapacağım.
Oğlum kendi değil de şey yap. Savaş arenası yap, karşıyı Kaze ve Kenji'lerle doldur. Kaze ve Kenji'lerle. İki Kenji bir Kaze olsun. Tamam mı? Kenji gücü ismi. Ben önerdim. Hayır tamam. Karşıyı full kaze yap. Bizi kapat. Ay. Karşıyı bir kaze iki Kenji yap. İki Kenji bir kaze.
Ha, tamam. Bence hepsi Kenji olsun.
Tamam. Bizim botu kapat.
Kapatacağım dur. Aman.
Oğlum tamam. Tamam Mete. Bak kurcalama. Kanka.
Ya yanlışlıkla sürekli aynı şeyi seçiyorum. Arkadaşlar ya sinir oldunuz değil mi siz de benimle?
Yiğit ezik karakter seçelim gel. Çok ezik karakter.
Ha, ben Edgar'da kalacağım.
Ben de Mortis. Birazcık kazansınlar.
Abi biz net öldük. Ben sana söyleyeyim.
Seçtiğim karakterlerden dolayı. Çok güzel karakter. Hiç çok kötü bir harita seçmişim.
Ben mi?
Yok ben.
Oğlum ben seçtim bu haritayı.
Yok ben kafama göre seçmişim. Oha senin yanlış.
Oğlum ya.
Oha yanlışlıkla senin seçtiğin haritayı yanlışlıkla seçtim. Oha oha. Yiğit ben ölüyorum.
Oğlum kendi beni öldürdü.
Oğlum bunlar niye bu kadar güçlü? Yiğit. Ne oldu?
Oğlum ben karşı takımın şeyine dalıyorum.
Yiğit yan yana gezelim.
Kanka sen benim yanıma gel. Ben karşı takımın kalesine dalacağım.
Geliyorum.
Aa, o da öldü. Sen benim peşimde gelmiyorsun ki.
Ben de. Ben senin kölen miyim?
Beni takip et.
Takip etmiyorum. Ne yapacağım?
Oğlum hepsine dalacağım ben. Hepsine tekte dalacağım.
Ben de dalıyorum. Öldüm. Bot bir iki kişi yok etti. <laughs>
Oğlum karşısı gerçekten çok güçlü. Ve ikimiz de yakın mesafe. Kanka hepimiz yakın mesafedeyiz. Fark ettin mi?
Ah, sonunda iki tane şey öldürdük senden. Ben bir tane kişi öldürdüm.
Oğlum hiper şarjı bas.
Hayır basarsam olmaz.
Oğlum bas.
Mal mısın lan sen?
Hiper bas. Hiper.
İnsan göre kullanmayacağım. Ben senden daha iyi oynuyorum bu oyunu.
Sen ne zaman bu oyunu?
2017'den beri ha.
Ha. 2017, 2016'da başladı. Ne yapacağım? Ama şu an kardeşimin telefonunda oynadığım için.
Ha Yiğit anca yalan söylüyor.
Kanka karşıya full watch. Evet, karşıyı full Edgar yap, biz de full Edgar olalım.
Tamam. Ama biz de full Edgar olacağız. Bizim botumuz da. Botumuz da.
Hayır, bizim botumuz olmayacak. Bizim değil.
Bahane o zaman. Arkadaşlar abone olun bak. Like atın.
Abone olursanız size çok güzel bir haberimiz olacak. Daha güzel videolar çekeceğiz. Hatta belki bir dahaki videoda şey çekelim.
Ne?
Neydi onun ismi? Stumble.
İstanbul mu?
Brawl Stars'ta. Benim aklıma çok kötü bir isim gelmişti bu Metehan'ın kardeşinin telefonunda. Onu Yaptım lütfen ya. Lütfen. Lütfen.
Öldüm. Yiğit kazı geliyor. Kazı diyorum ya. Kaju.
İşte ben kadının dibinde hiper ulti atacaktım şimdi.
Yiğit biz ölüyoruz ki. Bizim kaleye gel.
Oğlum benim hiper ultim dolu.
Yiğit boş ver.
Oğlum Kaju'yu saldırıyorum.
Ama bizim kale ölüyor. Kaybettik. Bizim kalenin canına bak. Ben koruyorum şu an. Tamam gidebilirsin, ben korurum. Oha öldüm. Ölmemişim.
Kaju birazdan gelecek.
Şu an ben koruyorum kaleyi. Yok şu ana kadar bitmiştik. Dur sana yardım ediyorum.
Kanka yanıma gel. Her şey. Kenji geliyor.
Tamam geldim. Öldürdüm.
Ölürsün.
Öldürdüm öldürdüm.
Bende de var mı?
Evet sende var. Galiba yok.
Bende yok. Çünkü ben tam sen öldüğümde öldürdüm.
Sonra
Tabii.
ben ölmedim ki.
Öldüm ya.
Sen öldün, ben ölmedim. Ben de öldüm. Ama bitmedi. Yeni koca gelene kadar bitmiyor.
Ben kaleyi koruyorum. Sen karşı takıma saldır.
Neden? Çünkü gücüm olduğu için. Aa bitti. O yüzden sen saldın. Kaju geliyor.
Nerede?
Ya aynı yerde. Bir şarjım açık. Kaleciye mi atayım Kaju'ya mı?
Hayır.
Saklan şurada.
Birazdan gelirler. Aha da geldi.
Geldi. Geldi, kaç kaç. Atlamak için zor durdum lan orada. Kaju'ya geçsen ben geleceğim şimdi. 10 saniye sonra geliyorum.
Kanka tek başına nasıl yok edeyim?
Kaybettik. Sonra <laughs> uğraşırken şey oldu.
Ama karşı full Edgar yap. Bize de full Edgar yap. Yürü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün herkesi şey yapıyorum Edgar. Başladık.
Arkadaşlar birazdan net ağlatacağız. Ama ben burada biraz kaldık. Biraz şimdi. Bak Edgar. Edgar bak. Edgar da beni Edgar'la yenemezsin oğlum.
<laughs>
Sadece bir Mete yener.
Ne alaka?
Mete kalp yener Mete kalp.
He.
<laughs>
Bir zahmet ben yeneyim. Ben senden bu oyunu daha çok oynadım. Oğlum aynı anda zıpladık şeyle. Oh, iki tane Edgar üstüme atladı. Öldüm bile. Kaybediyoruz bu arada.
Biliyorum.
Yok, kazanıyormuşuz lan. Şu an kaydımız 20 dakikaya yakın. Hatta 20 dakika oldu bile. Bota yardım ettim, bizim bota. Hiper şarjımı açtım. İki tane şey var yanımda. Öldüm. Ben şuradaki robotları öldüreceğim ya. Robotlar iyi şey veriyor. Oha! Üstüme atlamayın artık. Benim üstümde bir şey yok.
Kanka öldüm.
Ben sürekli ölüyorum ki.
Ama ben karşı kaleye saldırıyorum hep.
Ya ben de saldırmaya...
Sen botları öldürüyorsun.
Ben botları en azından seni koruyorum yani.
Kanka korumuyorsun beni. Benim gibi saldırsan.
O zaman ben hiç o yardım etmeyeyim. Siz orada boş boş durun. Ben botlarla uğraşın.
Tamam mı? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen sadece robotlara saldırıyorsun. Bak ben canını tek başıma 17'ye indirdim.
Bu arada botlar bizim kaleye geliyor, saldırıyor ya, haberin olsun.
Bak ben tek başıma %17'ye indirdim canını.
Sen bir kaleye gel, ölüyorum sürekli botlara karşı.
Aa da kaleyi yok ettim. Korumalarını bir vuruşla ölüyor korumaları. İki vuruşla. Kanka korumalara git. İki vuruşla ölüyorlar.
Aa!
Al da yok ettim.
Kaju geldi, koş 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 koş. Kaju nerede? Heh. Git be, işten saldırıyorum. O bana odaklandı. Sen saldır saldır saldır. Gel lan buraya, gel gel. Gel gel gel. Koşma korkma korkma. Oha, bizim kaleye gidiyor adam. Yardıma geliyorum Yiğit. Hiper şarjım da var. Heh.
Bu nerede ki?
Ha bu dur.
Kazandık.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.